Birazcık da tiroid hastalıkları ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Tiroid boyunda yer alan çok küçük bir organ ama vücudun en çok kanlanan organı. Sağ ve sol lobu var ve vücudumuzun şef organıdır. Tiroid vücudumuzun kemik sağlığı için, kalp sağlığı için, vücudun genel düzeni için tiroid hormonu salgılar. Eğer tiroid hormonu salgılanması azsa ya da fazlaysa bir takım sıkıntılar ortaya çıkar. Ne zaman tiroid hastası olduğunuzdan şüphelenebilirsiniz? Terliyorsanız, çarpıntınız varsa, çok aşırı iştahlı olmanıza rağmen hızlı kilo kaybınız başladıysa, sinirliyseniz, ellerde titremeniz varsa tiroidiniz hızlı çalışıyor olabilir. Ya da tam tersi, tırnaklarda kırılma, saçlarda dökülme, her zamanki gibi yemenize rağmen eğer kilo alıyorsanız, bir vücudunuzda bir yavaşlama varsa, kabızlık varsa, sürekli üşüyorsanız yine tiroidiniz yavaş çalışıyor olabilir. Eğer herhangi birini yaşıyorsanız bizlere, yani bir iç hastalıkları uzmanına başvurmanızı öneririz.